Evet, akciğere baktığımızda akciğeri sağ ve sol akciğer olmak üzere iki kısımda inceliyoruz. Sağ akciğer pulmo dexter, sol akciğer pulmo sinister. Akciğerin üst tepe bölümüne apex pulmonis, şu tepe bölümü apex pulmonis, taban bölümü ise basis pulmonis olarak adlandırılıyor. Basis pulmonis. Basis pulmonis diyaframın üzerine oturuyor. Diyaframa bakan yüzüne o yüzden facies diaphragmatica diyoruz. Burada kostalar olacak. Kostalara bakan yüzüne facies costalis diyoruz. Mediasten boşluğuna bakan şu içte kalan yüzüne de facies mediastinalis diyoruz. Ee, sağ akciğer üç tane lobdan oluşuyor. iki tane fissür sağ akciğeri üç loba ayırıyor. Sol akciğer ise iki tane lobdan oluşuyor. Sağ akciğerin loblarına lobus superior, medius ve inferior diyoruz. Burada fissura horizontalis ve fissura obliqua yer alıyor. Fissura horizontalis lobus superior ve medius ayırıyor. Fissura obliqua ise lobus medius ile inferior'u birbirinden ayırıyor. Solda ise sadece lobus superior ve inferior var. Bunlar da birbirlerinden e, fissura e, obliqua ile ayrılıyorlar. Burada kalp yer alıyor. E, kalp mediastinum medius'tayız şu anda. İki tane akciğer arasına yerleşmiş vaziyette. Kalbin burada yaptığı bir çentik var ak-, e, sol akciğer üzerinde. Bu çentiğe incisura cardiaca diyoruz. Incisura cardiaca. Bu incisura cardiaca'nın alt bölümünde akciğerin yaptığı bir çıkıntı yer alıyor. Bu bölüme de lingula pulmonis ismi veriliyor. Lingula pulmonis. Şimdi akciğerleri şöyle açacak olursak akciğere giren çıkan damarları göreceğiz. Kalbi de kaldırdık. Burada yine trakeayı görüyoruz. Bifurcatio trachea ve bronchus principalisler. Ee, şurada gördüğümüz ven, vena azygos. Şu vena azygos. Şunlar kırmızı olarak gördüklerimiz temiz kan taşıyan vena pulmonalisler. Mor olarak gördüğümüzde kirli kan taşıyan arteria pulmonalisler. Bunlar akciğere giri-, girecekler. O yüzden akciğere girdikleri şurada kalan akciğer kısmına hilum pulmonale diyoruz. Hilum pulmonale. E, vena azygos hariç burada lobar bronşlar, segmental bronşlar ve arteria vena pulmonalislerin girdiği akciğer kısmına hilum pulmonale diyoruz. Eğer ben şu kökü buradan çıkarıp çekersem, yani bu lobar bronşlarla buradaki damarları bir çiçek demetine benzetirsek, bu buradaki o demete de radix pulmonis diyoruz. Şurada kalan bir ligamentimiz var. Burada e, plevra yapraklarının kalınlaşmasıyla oluşuyor şuradaki ligament. Bu da ligamentum pulmonale.